Yaz ayları geldi, sıcaklıklar arttı. Uzmanlar öğlen saatlerinde dışarı çıkmamamız konusunda uyarıyor. Biz de sizler için uzman doktor Tuğçe Özkapı'yla sıcaklığın cildimize olan etkilerini konuştuk.
Yoğun güneş maruziyetiyle birlikte bazı cilt problemlerini daha sık görmeye başlıyoruz. Bunların başında güneş alerjileri, güneş lekeleri, isilikler, mantar enfeksiyonları gibi problemler gelmekte. Özellikle yüzde kızarıklıklarla seyreden, halk arasında gül hastalığı adı verilen roza hastalığı yaz aylarında artmaktadır. Yine vitiligo hastaları güneş yanığıyla birlikte yeni lezyonların çıkışını görmekteyiz. Ayrıca zona, uçuk herpes enfeksiyonu gibi yeni lezyon çıkışlarını görmekteyiz. Bir diğer önemli nokta ise cilt kanserleri. Çocukluk çağında su toplayacak derecede güneş yanığı öyküsü olan kişilerin iki katı kadar cilt kanseri riskinde artış bildirilmekte. Güneşin dik açılarla vurduğu, UV indeksinin yüksek olduğu saatlerde, yani saat 10 ila 16 arasında güneş maruziyetinden korunmak, yine güneş kremleri kullanmak önem arz etmekte. Güneş kremi seçiminde özellikle ultraviyole A ve B'ye karşı koruma özelliği olan geniş spektrumlu en az 30 faktör koruma özelliğine sahip dermatolojik olarak test edilmiş ürünleri tercih etmek önemli. Yine güneş gözlüğü ve şapka kullanımı da önem arz etmekte. Küçük bebekler, çocuklar ve hatta artık erişkinlerde de ultraviyole korumalı mayo ve kıyafetlerin tercih edilmesi de önem arz etmekte.